Merhaba çocuklar. Geçen derste kendi hakkımızda konuşmuştuk. Bugün başkaları hakkında konuşacağız. Başkaları hakkında konuşurken name, kişinin adını da kullanabiliriz. Ya da bir erkekse o demek için he, kızsa o demek için she'yi kullanacağız. Evet, he or she is bla bla bla, o nokta nokta. Örneğin he is young, she is young, o genç. He or she isn't bla bla bla, o nokta nokta değil anlamına gelecek olumsuz yaptığımızda. He isn't slow, she isn't slow, o yavaş değil. Ya da başkası hakkında soru sormak isterken is başa geliyor bakın sorularda. Is he or she bla bla bla, o nokta nokta mı? Örneğin is he strong, is she strong, o güçlü mü diye sorduk. Cevap verirken yes he is, yes she is ya da no he isn't, no she isn't. Bu şekilde cevap vereceğiz çocuklar. Olumluysa yes, he or she is. Olumsuzsa no, he or she isn't. Evet, örneklerimize bakalım. Olumlu örneklerimiz. She is slim, o zayıf. He is strong, o güçlü. Olumsuz örneklerimiz. He isn't old, o yaşlı değil. He is young, o genç. She isn't plump, o kilolu değil. She is slim, o zayıf. Evet, soruları yine önce siz yapmaya çalışın videoyu durdurarak. Is he weak? O güçsüz mü? Yes, he is. Is she short? O kısa mı? Yes, she is. Is she thin? O zayıf mı? No, she isn't. She is fat. Is she short? O kısa mı? No, she isn't. She is tall. Evet, homework time. Ödevimiz bu konunun özeti olan sayfayı ekran görüntüsü alıp defterimize yazmak. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.